Geçtiğimiz yılın Ekim ayında Suriye'nin Aziz ilçesine bağlı Mare bölgesinde P K K P Y D terör örgütünün polis özel harekat aracına yaptığı güdümlü füze saldırısı sonucu silah arkadaşları ile birlikte şehit olan polis memuru Fatih Doğan'ın ismi Güzel Sanatlar Lisesi'ne verildi. Onların uğruna can verdi bu vatan bayrak için aynı hassasiyeti bizim de göstermemiz gerekiyor. Açılış konuşmalarının ardından kürsüye çıkan Vali Mahmut Çuhadar, şehitlerimizi ne kadar minnet duygularımızla ansak azdır. Şehitlerimiz kainatın yaratıcısı Yüce Allah'ın lütfuna mazhar olmuşlardır. Şehitlerimiz aziz vatanın ve bu devletin tapusu ve al bayrağımızın vesikasıdır. Onların haklarını asla ve asla ödeyemeyiz. Bu okulda hem şehidimizin adı yaşatılacak hem de ona milletimiz adına minnettarlığımızı ifade etmiş olacağız dedi. Törende duygularını dile getiren şehit polis memuru Fatih Doğan'ın babası Mehmet Doğan ise öğrencilere seslenerek hepiniz birer Fatih'siniz. Fatih evladımızın şehadetiyle birlikte acımız büyük ancak şerefimiz de çok büyüktür. Bu ilim ve irfan yuvasına Fatih Doğan ismi verildi. Bu vatanı böldürmeyeceğiz, bu ezanı susturmayacağız. Fatih evladımız bu mukaddes değerler uğruna şehadet şerbetini içti. O hepimiz için şehit oldu. Şehitler ölmez, ölmedikleri gibi de bu vatanı bizlere armağan ettiler. Konuşmaların ardından İl Müftüsü Mehmet Taşçı tarafından yapılan dua sonrası tören sona erdi.